Evet değerli kardeşler, size esenlik olsun, iyi pazarlar, Rab sizleri bereketlesin. Yeni yılın ilk pazarında beraberiz aslında. beş Ocak bugün ve ilk yeni yılın ilk pazarı e, bu zamana denk geldi. Tekrardan her birinizin yeni yılı kutlu olsun. Gerçekten Rabbin esenliğiyle, lütfu ile dolu bir yıl olsun sizler için. Rabbi daha çok tecrübe ettiğimiz, Rab'de daha çok büyüdüğümüz bir yıl olsun e, sizler için iki bin yirmi beş. Elbette yeni yılın gelmesini birçoğumuz yeni adımlar atma, belki yeni hedefler koyma konusunda bir fırsat olarak değerlendirebiliyoruz. Yeni hedefler oluşturma konusunda, belki bir önceki yılda ulaşamadığımız hedeflere ulaşma konusunda yeni yılı bir fırsat olarak görüyoruz. Çoğu insan da bu şekilde görüyor. Ve aslında yeni umut doğuruyor bizde. Aslında yeni bir umut doğuruyor bizde. İnsanlar yeni yılın bir umut getirdiğine inanıyorlar. Bu konuda yaygın bir inanç var. Ve bu noktada artık bir slogan haline gelmiş de bir ifade var. Diyorlar ki yeni yıl, yeni umutlar diyorlar. Ve bir şekilde yeni yılın yeni umutlar doğurduğuna gerçekten dair bir inanç var. Çünkü insanoğlu olarak hepimiz aslında bir şekilde hep umudu arıyoruz. Umudun peşinden koşuyoruz. Umuda ihtiyacımız var aslında. Yaşamımızda bunu arıyoruz. Hatta toplumumuzda çok yaygın kullanılan bir ifade var. Umut, e, umut fakirin ekmeği diyorlar değil mi? Umut fakirin ekmeğidir. Gerçekten umuda ihtiyacımız var. Birçok sıkıntı var hayatımızda, birçok problemlerle yüzleşiyoruz, sıkıntılarla yüzleşiyoruz. Ve gerçekten bizim ek- ekmeğimiz gibidir. Gerçekten umuda ihtiyacımız var. Ve bizi harekete geçiren bir güçtür aynı zamanda. Telefon burada yok. <laughs> Beni sev mikrofon. <laughs> Umut bizi harekete geçiren bir güç gerçekten. Belki biraz daha aşağıda tutmam lazım. Ee, ve kutsal kitaba baktığımız zaman e, umut için kullanılan Grekçe bir ifade var ve o ifade elpis ifadesi. E, bu ifade aslında soyut veya somut anlamda beklenti içerisinde olmak, e, güvenmek ve inanç anlamına geliyor. Ve bir anlamı daha var. O anlam benim e, vaaz üzerine düşünürken dikkatimi çekti aslında. Zevkle tahmin etmek anlamına geliyor. Zevkle tahmin etmek. Yani bir şey önceden olmuş gibi, tamamen olmuş gibi e, o şeyin hazzını, bir şeyi başarmış olmanın hazzını önceden yaşamak, önceden aslında o zevki tatmak gibi bir anlama geliyor. Ve umut aslında tam olarak bizde bunu yapıyor. Yani bir şey umut ettiğimiz zaman o şey gerçekten olmuş gibi, şimdiden onu almışız gibi onu, onu başarmış olmanın hazzını önceden yaşıyoruz. Bir ön izleme gibi oluyor bizim için umut. Ve biz aslında insanlık olarak bunun peşinden koşuyoruz. Gerçekten güzel bir şey umut ve umuda ihtiyacımız var. Ama bugün sormak istiyorum, gerçekten kalıcı olan değerlere mi umut bağlıyoruz?
Yani umudumuz gerçekten işte bu yeni yılın gelmesine, dünyanın işte güneşin e, yörüngesinde bir turu tamamlamış olmasına mı bağlı? Gerçekten kalıcı olan değerlere mi umut bağlıyoruz? Yoksa farklı şeylere mi umut bağlıyoruz? Gelin birlikte bugün Tanrı sözüne bakalım. Tanrı sözünde e, umut hakkında bize neler söylüyor Tanrı? Ona birlikte bakalım. E, referans ayeti olarak, aslında çıkış ayeti olarak bugün e, Romalılar on beşinci bölümden okuyacağım. E, Romalılar on beşinci bölüm on üçüncü ayette e, şöyle diyor. Umut kaynağı olan Tanrı, kutsal ruhun gücüyle umut taş, umutla dolup taşmanız için iman yaşamınızda sizleri tam bir sevinç ve esenlikle doldursun diyor. Aslında bu ayetler baktığımız zaman bize umut hakkında birçok şey söylüyor. Ayetin en başında bir gerçeği bize açığa çıkartıyor. Tanrı'dan bahsederken diyor ki, umut kaynağı olan Tanrı. Belki tekrar açabilirsek Romalılar on beş on üç. Umut kaynağı olan Tanrı diyor aslında. Tanrı ile ilgili bir gerçeği açıklarken bize Tanrı'nın umudun kaynağı olduğunu bize açıkça söylüyor, açığa çıkartıyor. Yani az önce bahsettiğim o elpis kelimesi vardı ya, Grekçe ifade, elpis ifadesi. Yani aslında bir şeyi olmuş gibi gerçekten onu umut etmek, o ifade. Bunun esas kaynağının Tanrı olduğunu söylüyor. Ama peki biz insanlık olarak umudumuzu neye bağlıyoruz? Bugün birlikte biraz bunu düşünelim istiyorum. Yani çevremize baktığımız zaman ya da kendi yüreğimizi sınadığımızda, o yüreğimizin o tenha sokaklarında dolaştığımızda, belki kimseye itiraf etmediğimiz o karanlık alanlar varsa yüreğimizde ya da belki kendimizin bile farkında olmadığı o alanlar varsa, orayı sınadığımızda umudumuzu bağladığımız başka şeyler var mı? Yani Kutsal Kitap gerçek umudun kaynağının Tanrı olduğundan bahsediyor ama biz ve çevremize baktığımız zaman insanların neye umut bağladığını e, görüyoruz. Buna birlikte bakalım. E mesela aklınıza gelen örnekler var mı? Yani insanlar neye umut bağlıyorlar bu dünyada? Örnek verebilecek var mı mesela? Ne, ne geliyor aklımıza? Para geliyor mesela, evet. Anlamadım. Zam <laughs> beklentisi var, evet. Maddi şeyler var değil mi? Para var. Ee, mesela Matta altı otuz bir otuz üçte İsa'nın kendisi bir örnek veriyor. Orada diyor ki, kaygılanmamaktan bahsederken, öyleyse ne yiyeceğiz, ne içeceğiz ya da ne giyeceğiz diyerek kaygılanmayın. Uluslar hep bu şeylerin peşinden giderler. Oysa göksel babanız bütün bunlara gereksinmeniz olduğunu bilir. Siz öncelikle onun egemenliğinin ve doğruluğunun ardından gidin, o zaman size bütün bunlar da verilecektir diyor. Aslında uluslar evet bu tarz şeylerin peşinden gidiyorlar. Para, belki mal, statü, belki sadece dünyasal ihtiyaçlarını karşılamak için yine bu dünyaya bel bağlıyorlar. Ama İsa diyor ki siz önce Tanrı'nın egemenliğinin ardından gidin, bütün bunlar size verilecektir. Aslında yine bizi o gerçek kaynağa İsa yönlendiriyor.
Mesela yeni yıl geldiğinde her yeni yılda biliyorsunuz e, Milli Piyango çekilişi yapılıyor. Biz yani uzun zamandır almıyoruz ailecek ama çok uzun süre aldığımız zamanlar oldu. Her sene işte bize çıkacak büyük bir ümitle e, alıyorduk ve e, televizyonun karşısına geçiyorduk otuz bir Aralık gecesi, işte çekiliş oluyor ve <laughs> orada aslında hep aynı senaryo işliyordu. Hep aynı şekilde sonuçlanıyordu bir hikaye. Televizyonu açıyorduk, top dönüyordu. bir geldi, üç geldi, beş geldi, yedi geldi, dokuz geldi. Son sayıdan gittik. Hep aynı sonuçla aslında sonuçlanıyorduk. Ve o zaman genelde babamın tepkisi oluyordu. Kapatıyordu televizyonu, hadi yatıp uyuyalım diyordu. Aslında dünyanın bize sağladığı umut bu şekilde. Yani dünyanın bize sağladığı umut aslında son kullanma tarihi olan bir umut. Geçici bir umut. Yani o dünyanın bize sağladığı umut, o belki zengin olma arzusu, bize o geçici olarak verdiği o Aralık ayının başından başlayarak işte yeni yıl geliyor, zengin olabiliriz, hayatımız kökten değişebilir umudu oraya kadar, otuz bir gecesi o çekilişin yapıldığı ana kadardı bizim için. Biz buna umut bağlıyorduk gerçekten. Oradan e, hayatımızı değiştirecek olan şeyin bu para olduğuna umut bağlıyorduk. Ama bu geçiciydi aslında, bir e, kalıcılığı yoktu. E, mesela başka ne örnek gelebilir aklımıza? Yani paradan bahsettik, maldan bahsettik. E, başka ne, neye bel bağlıyor olabiliriz, neye umut bağlıyor olabiliriz? Süleyman'ın Özdeyişleri üçüncü bölüm beşinci ayette diyor ki, Rabbe güven bütün yüreğinle, kendi aklına bel bağlama diyor. Aslında kendimize de bel bağlıyor, kendimize de umut bağlıyor olabiliriz. Kendi belki aklımızı, mantığımızı Efendimiz haline getirmiş olabiliriz yaşamımızda. Belki yanılmayacağımızı düşünüyor olabiliriz. Tek doğrunun biz olduğunu düşünüyor olabiliriz. Kendimize de umut bağlamış olabiliriz. Ya da belki insanlara da umut bağlamış olabiliriz, değil mi? Yani bu insan beni kurtaracak, bu çok iyi biridir, o hiç hata yapmaz, hiçbir zaman düşmez gibi düşünüyor olabiliriz ama her bir, hepimiz kusurluyuz, bunu biliyoruz değil mi? Bu da geçicidir. Ve mesela bir video vardı aslında internette, mizah amaçlı çekmişler o videoyu. Kilisede e, pastör e, bir kilise üyesine güven testi videosu çekmişler. Tabii ki şaka amaçlı yapmışlar bunu. E, güven testi ne oluyor aslında? Bir kişi e, arkası dönük bir şekilde duruyor. Arkasında da bir kişi duruyor. Ellerini açmış bir şekilde diyor ki bana kendini bırak. Yani gözlerini kapat ve bana kendini bırak diyor. Arkasındaki kişinin normalde tutması lazım onu. Yani güven testi bu anlama geliyor. Ee, ve böyle şaka amaçlı bir video çekmişler. Orada e, tam genç kendisini bıraktığında pastör geri çekiliyor ve genç yere düşüyor.
Sonra genç yerdeyken pastör diyor ki umudunu Tanrı'ya bağla. <laughs> Yalnızca Tanrı'ya bağla diyor. İnsanlara güvenme diyor. Ee, ve ilginç bir örnekti mesela buna baktığımda. Evet, gerçekten insanlara umut bağlamış olabiliriz ama bu da bizi hüsrana uğratabilir. Çünkü bu da geçici bir umuttur. Dünyanın sağladığı umut böyledir. Mesela Yeşaya kırk altı sekizde diyor ki, İnsan soyu ota benzer, bütün vefası kır çiçeği gibi. Rabbin soluğu esince üzerlerine ot kurur, çiçek solar. Gerçekten de halktan farksızdır. Ot kurur, çiçek solar ama Tanrımızın sözü sonsuza dek durur diyor. Dünyanın sağladığı umut işte böyledir, geçicidir, kalıcı değildir. Ama bütün bu ayetler bizi kalıcı olan bir şeye doğru yönlendirdi fark ettiyseniz. Hepsi geçici olandan bahsetti ama bununla bizi bırakmadı, bir de kalıcı olandan bize, bize bahsetti. Birinci Yuhanna iki on altı on yedide mesela bu e, fikri daha da açığa çıkartıyor. Diyor ki, çünkü dünyaya ait olan her şey, pastörümüz de aslında Rabbin sofrasında okudu. Benliğin tutkuları, gözün tutkuları, maddi yaşamın verdiği gurur, babadan değil dünyadandır. Dünyada dünyasal tutkularda geçer ama Tanrı'nın isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar diyor. Aslında bugün bu konuda birlikte yüreğimizi sınamalıyız. Yani yüreğimizde acaba umudumuzu bağladığımız, Tanrı'dan başka umudumuzu bağladığımız şeyler var mı? Farkında olup olmadığımız e, şeyler varsa Rabbin önüne bunu çıkartmalıyız. Bu konuda tövbe etmeliyiz. Eğer umudumuzu bunlara bağlamışsak bizim için kötü bir haber var. Çünkü dünyanın sağladığı umut geçicidir. Dünyanın sağladığı umut bir yere kadar götürür bizi. Yani e, külüstür bir arabanın çalışması gibi düşünün. Bir yere kadar götürür, sonra bir noktadan sonra siz onu götürmek zorunda kalırsınız. Siz onu ittirmek zorunda kalırsınız ama bir boş bir çabadır, beyhude bir çabadır bu. O zaman yüreğimizi bugün sınayalım bu konuda. Umudumuzu neye bağlıyoruz? Kime bağlıyoruz? Kalıcı olana mı bağlıyoruz? Geçici olana mı bağlıyoruz? Bununla beraber ama tabii ki hani bunun kötü bir haber olduğundan bahsettik ama iyi bir haberimiz de var. Romalılar on beş on üçte o ilk bölümde bize bir gerçeği açığa çıkartmıştı hatırlarsanız. Gerçek ve kalıcı olan umut kaynağından bahsetmişti. Demişti ki orada umut kaynağı olan Tanrı. Bizler umudumuzu bu gerçek kaynağa, Tanrı'ya bağlayabiliriz. Neden? Yani belki sorabilirsiniz ki yani neden Tanrı'ya umut bağlayayım ki? Yani sanki Tanrı'nın yapacakları bize çok uzak geliyor gibi olabilir ya da Tanrı'yı görmüyorum bile, neden Tanrı'ya umut bağlayayım ki diye düşünebilirsiniz. Çünkü aslında bu dünya bize hep gözümüzle gördüğümüz şeylere umut ettirmeye çalıştığı için, vaat ettiği için biz buna alışmış olabiliriz ve bu bize daha kolay geliyor olabilir.
Bu dünya çünkü yalnızca bunu vaat edebilir. Sınırlıdır onun vaatleri. Ancak Tanrı sözü açıkça gerçek umudun Tanrı'da olduğunu söylemektedir ve görünen şeylerin geçici olduğundan bahsetmektedir. İkinci Korintliler dört on sekizde diyor ki, gözlerimizi görünen şeylere değil, görünmeyenlere çeviriyoruz. Çünkü görünenler geçicidir, görünmeyenlerse sonsuza dek kalıcıdır diyor. Aslında Tanrı'nın kendisi sonsuzluktan beri vardır, yaratılmamıştır, var edilmemiştir. O bizi var etmiştir ama kendisi var edilmemiştir. Var olandır o aslında ve kendisi sonsuzluktan beri var olduğu gibi onun sağladığı umut da sonsuzdur. Sonsuz bir zaman var. Dünyanın vaat ettiği gibi aslında son kullanma tarihi yoktur. Onun sağladığı umut neyle ilgilidir? Aslında Mesih İsa'nın bizi kavuşturduğu o sonsuz yaşam ile ilgilidir. birinci Petrus bir üçte diyor ki, Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı ve babasına övgüler olsun. Çünkü o büyük merhametiyle yeniden doğmamızı sağladı. İsa Mesih'i ölümden diriltmekle bizi yaşayan bir umuda, çürümez, lekesiz, solmaz bir mirasa kavuşturdu. Bu miras sizin için göklerde saklıdır. Bu dünyada saklıdır demiyor aslında. Göklerde saklıdır diyor bu miras. Dünya bunu vaat bile edemez. Dünya yalnızca gözümüzde gördüğümüz şeyi bize vaat edebilir. Aslında bu konuda belki bizi ayartmaya çalışabilir ama Tanrı bize çok daha fazlasını vaat etmiştir. Mesih İsa aracılığıyla sonsuz yaşayan bir umuda kavuşturmuştur. Bakın kavuşturacaktır demiyorum, kavuşturmuştur bile. Bugün bir kişi Mesih İsa'yı Rab ve kurtarıcı olarak hayatına kabul ettiğinde, onun çarmıh üzerinde kendisi için, kefaretini ödemek için öldüğünü kabul ettiğinde, üçüncü gün dirildiğini kabul ettiğinde bu umuda zaten kavuşmuş oluyor. Tanrı bize bunu sağlamıştır, bu armağanı vermiştir bile. Ve o düşündüğümüzden çok daha fazlasını yapabilecek güçtedir. Ki zaten aslında bu amaçla yaratmıştı bizi. Yani kendisiyle o sonsuz yaşam içerisinde, değil mi? O sonsuz güvenin içerisinde, sonsuz umudun içerisinde yaşamamız için yaratmıştı. Ama biz ondan uzaklaştık. Biz kirlendik. O Adem ve Havva aracılığıyla insan soyuna giren o günahla aslında biz Tanrı'dan uzaklaştık. Günahımız bizi Tanrı'dan ayırdı. Kirlendik ve Adem ve Havva'nın ilk hissettikleri gibi umutsuz ve çaresiz bir duruma düştük. Onu hissettiler Adem ve Havva. Korktular, utandılar, ne yapacaklarını bilemediler. Belki kaybolmuş hissettiler. Ve aynı şekilde mesela onların yine çocukları günah işlediğinde o da aynı şeyi hissetti. Eyvah, ne yapacağım şimdi dedi. Çünkü Tanrı'dan uzaklaştığımız zaman, Tanrı'nın isteğinin dışına çıktığımız zaman işte bu umutsuzluğun, bu çaresizliğin içerisinde kalıyoruz. Ve kendi kendimize umut olamıyoruz maalesef. Dünya bize bunu aşılıyor olabilir. Yani umut senin içindedir. Yalnızca sen kendini kurtarabilirsin. Ee, sen e, mesela bir söylem var işte, En iyi hast, en iyi doktor hastanın kendisidir diye. Tabii ki fiziksel hastalıklarımızda psikolojimizi düzgün tutmak, moralimizi yüksek tutmak muhakkak o tedavi sürecini hızlandırıyor ama ruhsal yaşam için, ruhsal durumumuz için çözüm bu değildir. Ve aslında bu yüzden Mesih'e ihtiyacımız var. Bu yüzden Mesih İsa geldi, çarmıh üzerinde öldü, üçüncü gün dirildi, bizim günahımızın kefaretini ödedi ve bizi bir solmaz, bu ayetlerde bahsettiği gibi yaşayan bir umuda kavuşturdu. İşte bu yüzden Tanrı'ya ihtiyacımız var. Umut için de Tanrı'ya ihtiyacımız var. Kendi kendimize bu umudu yaratamıyoruz. O zaman umudumuzu Tanrı'ya bağlamalıyız. Gözümüzü görünen şeylerden aslında görünmeyen şeylere çevirmeliyiz. Belki dünyasal beklentilere değil, Tanrı'ya odaklanmalıyız. Esas vatanımızın göklerde olduğunu, aslında bu dünyanın geçici olduğunu hatırlamalıyız. Nasıl yapabiliriz bunu? Evet de bugün biz bizeyiz ama belki ekranları başında izleyenler var. Onlar henüz İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcısı olarak hayatına kabul etmedilerse, henüz İsa'ya iman etmedilerse ilk adım budur aslında. Mesih İsa'yı Rab ve kurtarıcı olarak kabul etmek. İyi işlerimizle, kendi çabalarımızla kurtulamayacağımızı, Mesih İsa'nın çarmıh üzerinde bizim için öldüğünü, üçüncü gün dirildiğini, diri olarak göğe alındığını, bir gün tekrar geri geleceğini yaşamımızda ilan etmek bunun için ilk adımdır eğer bu umuda sahip olmak istiyorsak. Mesih imanlısı isek eğer ve yaşamımızda hali hazırda zaten kavuşmuş olduğumuz o umudu hatırlamaya, pekiştirmeye ihtiyacımız varsa ne yapabiliriz? Yine bugün referans ayetinde baktık aslında Romalılar on beş on üçte. Bize bir gerçeği daha açığa çıkartıyor orada. Tekrar açabilir miyiz Romalılar on beş on üç? Orada diyor ki umut kaynağı olan Tanrı kutsal ruhun gücüyle umutla dolup taşmanız için iman yaşamınızda sizleri tam bir sevinç ve esenlikle doldursun diyor. Aslında bu ayetler umut hakkında bir gerçeği daha açığa çıkartıyor. Umut kaynağı Tanrı'dır ve Tanrı kutsal ruhun gücüyle, kutsal ruhu kullanarak, kutsal ruhun aracılığıyla bizi umutla doldurup taşırmaktadır. O zaman aslında bizler kutsal ruhun yaşamımızda çalışmasına bu konuda izin vermeliyiz. Bu sayede umutla dolup taşabiliriz gerçekten. Ve bu doğrudan ayetlerde bahsettiği gibi iman yaşamımızı pekiştirir, iman yaşamımızı etkiler. Ki umut biliyorsunuz, umut ve iman kutsal kitapta genelde bir arada ifade edilir. Mesela İbraniler on birde, on bir birde imanın tanımı olarak umut edilenlere değil mi güvenmek diyor orada. Umut ve iman hep bir aradadır, birlikte ilerler gerçekten. Ama bunun için kutsal ruha yaşamımızda alan açmalıyız. Ruhu harekete geçirmeliyiz. Ruhu harekete geçirmek derken mesela aklımıza gelen örnekler olabilir mi? Yani ne olabilir? Ruhu harekete geçirmek demek ne demek aslında? Ya da yaşamımızda kutsal ruhu alan açmak ne demek? Bunu deneyimledik mi daha önce acaba?
Mesela Yahuda bir yirmide bir örnek veriyor. Diyor ki, ama siz sevgili kardeşlerim kendinizi tümden kutsal olan imanınızın temeli üzerinde geliştirin, kutsal ruhun yönetiminde dua edin diyor mesela. Dua ederken kutsal ruha bir alan açtığımızda, aslında Tanrı için bu zamanı ayırdığımızda, bu mesela kutsal ruha bir alan açmak için, kutsal ruhun gücünün gelmesi için ve o umudu pekiştirmemiz için bir fırsat olabilir. Bir diğer örnek mesela her birimiz düzenli olarak yapmaya çalışıyoruz. Her gün kutsal kitabı okuyoruz değil mi? Tanrı sözüne temas ediyoruz, Tanrı sözünü okuyoruz ve birbirimizi de teşvik etmeye çalışıyoruz her gün Tanrı sözünü okumak konusunda. Bu da kutsal ruhu yine yaşamlarımızda harekete geçiriyor. Mesela ben kutsal kitabı okuyorum, bir de bazı zamanlar kutsal kitabı çalışmak için zaman ayırdığımda orada müthiş bir içimde bir coşku oluyor, onu hissediyorum. Ruhu harekete geçtiğini hissediyorum. Çünkü Tanrı ile ilgili bir gerçeğe temas ettiğim için, Tanrı ile ilgili yeni bir gerçeği öğrendiğim için, fark ettiğim için o zaman ruh harekete geçiyor ve ne kadar doğru olduğunu Tanrı sözünün bana hatırlatıyor ve bu beni umutla dolup taşır, taşırıyor gerçekten. Kutsal ruhun gücüyle bunu yapabiliriz. Yani sanki Tanrı böyle beni, hani çocukken annelerimiz bizi besler ya elleriyle. Gerçekten Tanrı beni eliyle besliyormuş gibi hissediyorum o anda. Kutsal kitabı çalıştığımda, ona odaklandığımda e, o umut içimde daha da yeşeriyor gerçekten. Bir diğer örnek mesela tapınıyoruz. Burada elbette bir araya geliyoruz. Gerçekten ruhta tapındığımızda, ruhta ve gerçekte tapındığımızda burada, evimizde ya da herhangi bir yerde tapınırken de kutsal ruhu açabiliriz. Öyle ki bu umutla yeşer, umut yaşamımızda yeşersin. Bu umutla dolup taşalım aslında. Mesela elçilerde bu örnek, Elçilerin İşleri on altı yirmi beşte ilginç bir örnek var. Elçiler aslında Pavlus ve Silas orada e, zindandalar. Pavlus ve Silas'ın zindanda olduğunu görüyoruz. Ama ilginç bir şey yapıyorlar. Zindanda olmalarına rağmen e, genelde işte mesela dizilerdeki bu hapishane sahnelerine baktığımız zaman orada ne vardır işte? Daha böyle arabesk bir ortam değil mi? Herkes çok dertli, kederli belki. E, belki arabesk bir müzik çalıyor vesaire. Ee, ama ilginçtir, Pavlus da Silas burada şunu yapıyor zindandalarken. Gece yarısına doğru Pavlus da Silas dua ediyor, Tanrı'yı ilahilerle yüceltiyorlardı. Öbür tutuklular da onları dinliyordu diyor. İlginç yani zindandalardı, sıkıntının içerisindelerdi ama Tanrı'yı yüceltiyorlardı, övüyorlardı Tanrı'yı. Niye yapıyorlardı bunu? Yani canları sıkıldığı için mi yapıyorlardı acaba? Yani hadi Pavlus'um patlat bir ilahi mi diyorlardı? Ya da <laughs> yani bu Silas bir gospel okuyor ağlarsın ağlar mı diyordu? Hayır tabii ki elbette.
Ne için bunu yapıyorlardı aslında? Kutsal ruhu bir şekilde harekete geçiriyorlardı, alan açıyorlardı yaşamlarında ve o umudu bir şekilde ilan ediyorlardı. Tanrı'nın gücünü, Tanrı'da buldukları o umudu açıkça ilan ediyorlardı. Kendilerine hatırlatıyorlardı aslında. Ve tam o anda sıkıntı içerisindeyken, zindanda olsalar bile görünenlere değil, yani görünen şey zindanda olmalarıydı. Belki karanlık bir yerdi, mahzendi, ışık yoktu. Belki rutubet vardı her yerde ama görünen şey olsa da onlar görünmeyenlere odaklanarak o umudu yaşa- yaşattılar, o umudu canlı tuttular yaşamlarında. Kendileri aslında zindandaydı ama umutları, yürekleri Tanrı'daydı. O zaman umudumuzu kalıcı olana, Tanrı'ya bağlamalıyız. Görünen şeylere değil, görünmeyene, kalıcı olan o değerlere bağlamalıyız. Ve ilginçtir ki umudumuzu Rab'be bağlamak, bağladığımız zaman aslında umudumuzu Rab'be, bu daha büyük bir gücü yaşamımıza doğuruyor. Dünyanın bize veremeyeceği, bizim de düşünemeyeceğimiz daha büyük bir gücü yaşamımıza doğuruyor. Gerçek umudun kaynağının Rab olduğunun farkındalığına erişmek aslında yeni bir bakış açısı kazanmamızı sağlıyor. Ve bu dünyanın bize asla veremeyeceği bu gücü doğuruyor. Yine bugün Romalılar on beş on üçü referans ayet olarak okuduk. Orada sonunda diyordu ki, İman yaşamınızda Tanrı sizleri tam bir sevinç ve esenlikle doldursun. Umut kaynağı olan Tanrı sizleri tam bir sevinç ve esenlikle doldursun. Gerçekten umudumuzu Tanrı'ya bağladığımızda tam bir sevinç ve esenlikle dolduruyor Tanrı bizi. Ve ayetin ifade ettiği gibi tam bir sevinç ve tam bir esenlik. Yani yarım bir sevinç, eksik bir sevinç, koşullara bağlı bir sevinç değil. Tam bir sevinç ve tam bir esenlikle Tanrı bizi dolduruyor. Kendi gücümüze güvenmeyip aslında Tanrı'nın gücüne güvendiğimiz, Tanrı'ya umut bağladığımız zaman, sığınağımız o olduğu zaman aslında Tanrı daha büyük bir gücü o zaman yaşamımızda açığa çıkartıyor. Evet, sıkıntı içerisinde oluyoruz belki ama o koşulların üzerinde bir bakış açımız oluyor. Aslında o koşulların her biri ayaklarımızın altında oluyor. Çünkü Tanrı'nın kendisi bizzat o koşullardan, o sıkıntılardan büyüktür. Hepsinin üzerindedir. O zaman biz o Tanrı'ya, Tanrımıza umut bağladığımız zaman biz de o anda aslında o koşulların, o sıkıntıların, o problemlerin üzerinde oluyoruz. Gözümüzü ona odakladığımız zaman oluyoruz. Elbette belki çoğu zaman gözümüzü Tanrı'dan kaçırdığımız, başka yerlere odakladığımız anlar oluyor. Ama e, Tanrı kendisine odaklandığımızda zaten hali hazırda bu gücün içimizde olduğunu, Mesih İsa aracılığıyla bu güce kavuştuğumuzu bize hatırlatıyor. Yani koşullara bağlı, değişken, dünyanın verdiği gibi geçici, bir süreye kadar giden bir umut değil, kalıcı bir umudun mirasçılarıyız bizler.
Az önce okuduğum bölümde Elçilerin İşleri on altı yirmi beş, devamında aslında yirmi altıncı ayeti de birlikte okuyalım. Diyor ki gece yarısına doğru Pavlus'la Silas dua ediyor, Tanrı'yı ilahilerle yüceltiyorlardı. Öbür tutuklular da onları dinliyordu. Birdenbire öyle şiddetli bir deprem oldu ki tutuk evi temelden sarsıldı. Bir anda bütün kapılar açıldı. Herkesin zincirleri çözüldü diyor aslında. İşte Kutsal Ruh'un gücü geliyor oraya. Onlar bu gücü ilan ettiler ve Kutsal Ruh'a bir alan açtılar ve Kutsal Ruh'un gücü yaşamlarına geldi. O zaman biz de Kutsal Ruh'un gücüyle umutla dolup taşmamız için bu alanı Kutsal Ruh'a açmalıyız. Ve ilginç bir şey de yapıyorlar aslında. Öbür tutuklular da onları dinliyordu diyor orada. Aslında bu umut, Kutsal Ruh'un sağladığı e, umudun doğurduğu bu güç aslında diğer insanlara da belki orada umut doğuruyordu. Onlar için de bir Mesih'e Rab ve kurtarıcı olarak kabul etmek için bir fırsat oluyordu. Mesela birinci Petrus üç on beşte diyor ki, Mesih'i Rab olarak yüreklerinizde kutsayın, içinizdeki umudun nedenini soran herkese uygun bir yanıt vermeye her zaman hazır olun diyor. Aslında umut ettiğimiz zaman bu umut hem bizim yaşamımızda Tanrı'nın gücünü getiriyor, Kutsal Ruh'un gücünü getiriyor, hem de çevremiz içinde bir tanıklık fırsatı yine oluşturuyor aslında. O zaman umudumuzu Rab'be bağlamak, koşulların üzerinde bir gücü yaşamımıza doğuruyor. Bugün belki birlikte düşünelim kardeşler, umudumuzu kime ve neye bağlıyoruz? Dünyanın sağladığı umuda bağlıyorsak eğer bunun geçici olduğundan birlikte baktık aslında. Tanrı sözü bunun geçici olduğunu söyledi. Bu konuda belki yüreğimizi sınamalıyız bugün ve tövbe etmemiz gereken alanlar varsa tövbe etmeliyiz. Öyle ki yalnızca Tanrı'nın gücüne sığınmak için yaşamımızda bir fırsat olsun. Bunu Tanrı'ya ilan etmeliyiz. Umudumuzu Tanrı'ya bağlamalıyız gerçekten. Tanrı'nın gücünü yaşamımızda ilan etmeliyiz. Kutsal Ruh'tan bu konuda yardım isteyebiliriz. Kutsal Ruh bizim yardımcımızdır. Bu konuda duayla onun önüne çıkabiliriz. Ve Rabbin sağladığı bu umut gerçekten yaşamımızda koşulların üzerinde dünyanın veremeyeceği bir güç sağlıyor. Dünya aslında görüneni bize verme, verebiliyor ama Tanrı görünmeyenleri bize vaat ediyor ve bu bize daha büyük bir güç e, getiriyor aslında. Yani sıkıntıların içerisinden geçerken bile umutlu olmayı, sevinçli olmayı, Rabbin o gücünü yaşamımızda görmeyi Tanrı bize vaat ediyor. Bunun için tabii ki Tanrı'ya güvenmeliyiz. Son bir ayet okumak istiyorum. Mezmurlar kırk dört, altı, sekizde diyor ki, çünkü ben yayıma güvenmem. Kılıcım da beni kurtarmaz. Ancak sensin bizim düş- bizi düşmanlarımızdan kurtaran. Bizden nefret edenleri utanca boğan.
Her gün Tanrı ile övünür, sonsuza dek adına şükran sunarız diyor. O zaman aslında biz yayımıza, kılıcımıza değil, Tanrı'ya güvenelim. Çünkü yay da, yay da kılıç da geçicidir. Bunlar da dünyasaldır, bunlar da geçer. Belki kendi yeteneklerimize güveniyor olabiliriz. Bunlar da geçicidir ama Tanrı sonsuzluktan beri kalıcıdır ve ona güvendiğimizde sonsuza dek onun önünde, onun adına şükran sunacağız Tanrı'nın önünde. İsterseniz Tanrı'nın önüne gidelim birlikte, bir dua edelim kardeşler. Rab, senin önüne geliyoruz bugün ve umudumuzun sende olduğunu ilan ediyoruz ya Rab, gerçekten. Dünyasal anlamda e, yüreğimizi sınadığımızda, umut bağladığımız şeyler varsa tövbe ediyoruz bunun için. Çünkü bunların geçici olduğunu biliyoruz. Bunlarla şeytan bizim zamanımızı çalsın istemiyoruz ya Rab. Biz kalıcı olan değerlere, senin o mirasına, göklerde bizim için sakladığın o mirasa, göklerdeki krallığına ekmek istiyoruz ya Rab biz gerçekten. Ve bu konuda yüreklerimizde çalış diye dua ediyoruz. Umudumuzun sende olduğunu ilan ediyoruz. Kutsal Ruhun aramızda işlesin. Kutsal Ruhun bizi umutla dolup taşırsın, sevinçle, esenlikle dolup taşırsın diye dua ediyoruz. Öyle ki bizler ya Rab, koşulların üzerinde, sıkıntıların, problemlerin üzerinde bir umuda sahip olduğumuzu hatırlayalım ya Rab. Ve senin gücünle dolalım. Güçsüzlüğümüz senin gücünle tamamlansın diye dua ediyoruz ya Rab. İsa'nın adıyla. Amin. Teşekkürler kardeşler. Sevgi sofrasıyla aşağıda devam edebiliriz. Rab sizleri bereketlesin.